Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte yaşamımızı devam ettirebilmemiz için gerekli tüm özelliklere sahip olan üzerinde yaşadığımız dünyamız ve onun şeklini tanıyacağız. Çocuklar, çok eski çağlardan beri insanlar dünyamızın şekli ile ilgili çeşitli düşünceler ileri sürmüşlerdir. Bunlardan bazıları dünyanın düz bir tepsi olduğu ya da dünyanın bir öküzün boynuzlarının üstünde durduğu gibi düşüncelerdir. Hatta bu insanlar dünyanın düz bir tepsi olduğunu düşünüp dünyanın yani o tepsinin sonuna gelince aşağıya düşeceklerini düşünürlermiş, öyle zannederlermiş. Tabii insanların o zamanlarda böyle düşünmesi çok normal. Teknoloji ilerlemiş, bilim çok ileri değil ve şimdi olduğu gibi dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan uydu fotoğraflarının çekilmesi imkansız. Ama bizler artık dünyanın yuvarlak olduğunu biliyoruz. Peki dünyanın yuvarlak olduğunu nasıl anlarız? Şuradaki fotoğraflara bir bakın bakalım. Denizin içerisinden diyelim ki deniz kenarında bekliyorsunuz ve karşıdan bir gemi yaklaşıyor. Şu topu dünya olarak düşünün. Deniz kenarında duruyorsunuz. Karşıdan gelirken ilk önce geminin nelerini görürsünüz? Bacalarını. Daha sonra burnunu ve daha sonra tamamen ortaya çıktığını görürsünüz. Dünya düz bir tepsi şeklinde olsaydı biz geminin her yerini görebilirdik. Ünlü bilgin Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu ileri süren ilk kişiydi. Fakat birkaç kişi dışında, birkaç arkadaşı ya da öğrencisi dışında Pisagor'a inanan ya da onu destekleyen hiç kimse olmadı. Daha sonra Aristo gökyüzünü gözlemlemiş ve o da dünyanın yuvarlak olduğunu ileri sürmüştür. Ama yine bazı insanlar hala dünyanın düz olduğuna inanmaya devam etmişlerdir. Sonra Kristof Kolomb dünya yuvarlaksa diyor, ben diyor batı yönünde giderek deniz yolculuğu yaparak diyor Hindistan'a ulaşabilirim diye düşünüyor. Kolomb buradan yola çıkıyor, Hindistan'a vardığını zannediyor. Fakat o da daha önce hiç bilinmeyen Amerika kıtasını keşfediyor. Daha sonra birisi daha ortaya çıkıyor. Bu kişinin ismi ise Magellan. Magellan, dünya yuvarlaksa başladığım yerden sürekli aynı yönde gidersem yine başladığım noktaya geri dönerim diyerek gemi ile yolculuğuna çıkıyor.
O da tıpkı Kristof Kolomb gibi buradan çıkıyor ve kötü bir talihsizlik yaşıyor. Magellan ölüyor. Magellan öldüğü için yolculuğunu tamamlayamıyor. Fakat birlikte çıktığı gemilerden biri bunu başarıyor ve dünyanın yuvarlak olduğu ispat ediliyor. O halde dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan ilk kişi kimmiş? Magellan'mış. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Dünyamızın şekli aşağıdakilerden hangisine benzemektedir? Tepsi mi? Hayır. Dikdörtgen mi? Hayır. Kare mi? Hayır. Dünyamızın şeklinin küre olduğunu, yani yuvarlak olduğunu biliyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Geçmişte insanlar dünyanın düz bir tepsi şeklinde olduğunu düşünmüşlerdir. Evet, bu doğru. Dünyanın düz bir tepsi olduğunu ya da bir öküzün boynuzlarında durduğunu düşünüyorlardı. B. Dünyanın şekli karedir. Hayır, dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu, küre olduğunu biliyorum artık. C'yi de okuyalım. Günümüzde astronot ve uydular tarafından uzaydan çekilen fotoğraflar ile dünyamızın şekli net olarak görülmektedir. Evet, artık teknoloji gelişti ve uydudan çekilen fotoğraflar ile dünyamızın şekli net olarak görülmektedir. O halde cevabımız hangisi yanlıştır diyor bize? B şıkkı. Diğer soruya geçelim. Dünyamızın yuvarlak olduğunu kanıtlayan ilk kişi kimdir? Dikkat! Dünyamızın yuvarlak olduğunu öne süren birkaç kişi var. Fakat bunu kanıtlayan en son kim kanıtlamıştı? Pisagor mu, Aristo mu, Magellan mı? Gemiyle tura çıkmıştı, hatta ölmüştü ve arkadaşları tamamlamıştı. Dünyamızın yuvarlak olduğunu kanıtlayan ilk kişi Magellan olmuştu. Son sorumuz, dünyamızın yuvarlak olduğunu ilk öne süren kişi kimdir? Kanıtlayan kimdi? Magellan'dı. Fakat dünyanın yuvarlak olduğunu ilk öne süren kişi kimdi? Magellan değil. Aristo değil. İlk öne süren kişi kimdi? Pisagor'du. Pisagor'dan sonra Aristo, en son ise Magellan kanıtlamıştı. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın çocuklar.